Hepinize selam arkadaşlar. Minecraft videosu part iki geldi ama geç olmuş. Aa! Hemen hemen şu eve girmem lazım şu an. Çık çık. Arkadaşlar gece olmuş. Ben en son kapattığımda ee, şey değil miydi? Sabah değil miydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Gece olmuş. Çok korktum. Neyse ki saldırmadılar bana. Neyse, uyuyalım mı arkadaş? Yatak çok uzakta diyor. Uyudum arkadaşlar. Artık kendimize ait bir evimiz olması lazım arkadaşlar. Bu arada e, bilim soranlar için e, köyde yaşamayacağım. Bak yenilerine ekmişler. Hangisi? Bu buğday topladığım değil galiba. Evet, bu başkası. Galiba. Yo, buğday topladığım bu. Ama şeyler var. Dur, iskeletler var. Ben çok korkuyorum. Artık arkadaşlar bu köyden gidelim. Bence yani. Ama biz hala fırın bulamadık. Yani fırına ihtiyacımız var. Uf, korkuyorum ya. Ama bir dakika, körük yapmak için şuradaki akasyaları almamız lazım ama orada iskeletler var. Bir dakika, ben bir şuraya gireceğim. Benim elimde taş var değil mi? Evet. Odun da var. Şimdi crafting table'ımı alıyorum. Buraya koydum. Ben ne yapacaktım? Kılıç yapayım artık yani. Bıktım. Kılıç yaptım. Kılıç yapacağım. Yeni bir kazma yapacağım. Ve balta yapmam lazım. Artık hayata tutunmam lazım arkadaşlar. Artık yok. Yanımızda hiç kimse yok. Köyden ayrılacağız. O yüzden artık yapabileceğim hiçbir şey yok. Bize kalkan yapmamız lazım. Neyse ya, yaparız onu sonra. Tamam. Bu iskeletleri şimdi güzelce dövmemiz lazım arkadaşlar. Bunlar orada bekliyorlar. Sakince. Aa, atıyorlar, atıyorlar. Tamam. Aa, bir tane varmış. İki tane var. Aa! Ah, öldü. Tamam, şimdi akasyaları alalım. Arkadaşlar çok korktum. İnşallah akasya şey istiyordur. Yoksa çok üzülüyorum. Ben o kadar köy buldum. Köy. Bir tane körük yapmak için.
Arkadaşlar burada bir önceki videoda sesim hiç çıkmamış. Oyunun sesi full açıktı çünkü. Şimdi kıstım birazcık. Umarım sesim iyi çıkar. O akasya biyomu. Aslında akasya biyomunda dursak diyorum. Çok soluk görünüyor ama çok güzel de yani köy var yanımda. O yüzden ben evimi seçtim arkadaşlar. Seçtim. Buraya evimi yapacağım arkadaşlar. Burası benim evim. Nereye yapalım? Bence tam olarak burayı yapsak ya iyi gibi olur yani. Ama odunumuz yetmez galiba ya. Birazcık odun toplayacağım. Arkadaşımdan baskın yedim az önce, o yüzden e, bildirimleri kapattım geldim. Ve artık bir balta yapmalıyım bence yani artık. Aslında yanımda köy var ya, oyun çok kolay olacak. O yüzden kendimden bıktığım için şu an başka bir yere gidiyorum. Ama arkadaşlar ben evimi seçmem çok uzun sürüyor nedense, bilmiyorum. Buraya yapayım işte ya. Allah'ım bende kıtlık var herhalde. Bunun biraz üf ya. Körük yapmak için ne kadar harcıyorum. Ama crafting table'ımı bıraktım. Üf, neyse ya, bir şey olmaz, yaparım yenisini. Sanki başka şey yok. Neyse arkadaşlar evimize yapalım. Akasya kalas yapacağım bu şekilde. Tamam. Nereye yapacağım ki? Şuradan başlayayım artık bir zahmet arkadaşlar. Ya yeter. <laughs> Neyse hataları sonra düzeltmek var arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar ya of of. Bu buzun, buzunluk yeter bence ya. Daha yeni başladık arkadaşlar oyuna. Şaka gibi. Daha fazla odun toplamak istemiyorum ben. Fazla mı küçük oldu? Bence iyi. Bir boy daha uzatsak olur bence.
Tamam. Ee, kapısı bence şu şekilde olsun, manzaralı. İki, ikili kapı olsun, havalı olsun azıcık arkadaşlar ya. Koskoca ev yaptık o kadar. Evimiz çok da büyük olsun istemiyorum ama yani. Cam da koymak istiyorum ama çok lüks de olsun istemiyorum arkadaşlar. Tamam. Ee, tamam şimdi aklımda şöyle bir şey var. Tamam, burada bir tane cam. Burada bir tane cam ama odun yetmedi. O yüzden odun toplayacağım. Zemini huş kalas yapmak istiyorum. Ben de orantısızlık bozukluğu, yani illa aynı renk olması lazım. Yoksa çok rahatsız oluyorum ben. Ya bu arada açlıktan öleceğim şimdi. İnek eti yiyeyim, daha hızlı oluyor. Ya bu arada konuşurken tek nefeste konuşuyorum ve çok yorucu oluyor. İşte ben birazcık odun toplayıp geliyorum, yoksa video o bir, bir saat olur yani. Arkadaşlar ben bayağı bir odun topladım. Bir dakika, şu şeyi şuraya çek. Eğilme de kaldı. Bayağı bir odun topladım. Şimdi evi yapıyorum. Ben bir blok daha yükselteyim. Çok da alçak olmasın evimiz, değil mi yahu? Tavuk çık oradan yoksa sonun gelir. Bir tane de cam mı koysaydık ya, neyse. Bu arada arkadaşlar yetmeyecek kesin. Tam şurada bir tane daha cam olsun. Ve şurada da. Burada gece oluyor arkadaşlar. Yeter artık ya. Ne geceymiş arkadaş. Ben daha buraları hiç kapatamadım. Hemen yatağımızı koyup uyumamız lazım arkadaşlar. Sonradan düzenleyeceğiz evimizi. Hadi hadi ya üf.
Sonunda uyuyorum arkadaşlar yani. Ay gerçekten uykum geldi. Neyse evet, çalışmamıza başladık erkenden. Sabah olur olmaz başladık. Belki çok geç uyanıyordur bizim adamımız ama bilmiyorum artık yani. Ne? Odun mu bitti? Arkadaşlar şaka yapıyorsun. O kadar altmış tane odun topladım. Bu yani bu eve yetmediyse ne diyebilirim artık. Neyse. Birazcık daha toplayıp geliyorum. Evet, bu sefer bayağı bir fazla topladım odunu. Çünkü artık yani yeter. Daha zemini de yapacağız arkadaşlar. Bu ev, bu evden ben bir daha dışarı çıkmam yani, o kadar diyeyim. O kadar uğraştım yani. Bu stek de yetmezse artık başka odun toplamak istemiyorum. Zemini bu şeylerden yapacağım. Tamam, şimdi çatı kaldı yani, çatıyı da yapabilirim. Aa, ben burayı kapatmışım ya. Cam yapmıştım ben buraya. Hayır odun gitme dışarı. Şurası da cam yeri olsun. Tamam, şimdi çatıyı yapalım. Umarım yeter. Çünkü artık elimle odun kırmaktan bıktım. Muhtemelen yetmeyecek bu arada ya. Evet, yetmeyecek arkadaşlar ya. Yeter. Ama ne diyeyim artık kaç tane toplamam gerek daha. Neyse bunları da sizinle birlikte toplayayım arkadaşlar. Şuna bakın. Dışarısı şey yani Herobrine gelecek maşallah yani o kadar. Artık odun toplamaktan bıktım. Şu ev bir bitsin. Bir daha girmeyeceğim eve artık yani hiç sevmediğim yer. Ya bunlar da yetmezse artık daha zemin için de toplayacağım ben. Ki onlar da yetmeyecek.
Bunlar da yetmezse artık şaka yapıyorsun ya. Şu çimenleri temizleyeyim arkadaşlar. Zemin yapmak önceliğim değil ama çok çirkin duruyor ya, ben hiç sevmiyorum çim. Kalan odunlarla da şey yapayım ben. Crafting table ah yanındaymış iyi bari. Akasya kapımı yapayım ya, huş ağacı yapmak istiyorum ama ama hayır. Ya başka kapı yok mu ya? Tüm odun bitti zaten. Cık. Ya yeter. Bok gibi oldu ev arkadaş ya. Neyse. En azından yaşıyorum yani, ona şükredelim arkadaşlar. Azıcık yemek yiyeceğim ya. Çok acıktım. Gerçekten acıkmadım. Hmm, nelerim var? Şu ekmek yok. Ekmekleri harcamayayım ya. Ya da harcayayım çünkü daha çok fazla yapacağım ekmek. Aşırı buğdayım var zaten. Heh, bayağı bir doyurdu yani bir tane ekmek bize. Çalışmaya, ya ekmek yemek istemiyorum. Çalışmak istiyorum. Arkadaşlar ben gerçekten çok yoruldum. Kaç dakika olmuş bu arada? on üç. Ya kapı nereye gitti? Oraya koymuşum. Neyse alırım ben onu sonra. Artık zemini olduğu kadar diyelim yani. Burada arkadaşlar bizim evimize meşale lazım. Muhtemelen yetmeyecek. Ya bir kıramadım şu kapıyı. Lan oha ya, buraya nasıl geldi? Öl ya Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Geldiği gibi geri gider. Ki. Hayır, kılıcım bitiyor. Tamam. Ve yedi.
Bir tane kaldı. Bunu şuraya koymam lazım benim. Evet. Harika bir ev. Üf, aman hiç uğraşamayacağım ya şu elimdeki kumları. Maden eritme ocağımızı koyacağım. Evet, şimdi arkadaşlar evimizin düzenini oluşturacağım. Yatak bu şekilde mi olsun? Bu şekilde. Bence bu şekilde olsun. Crafting table burada durmasın. Burada toprak, toprak, toprak var ama neyse, maden eritme ocağı burada dursun. Bu yatağımızın yanında durmalı. Sonra kömürlerimizin bir kısmını buraya koy. Yok. sekiz, sekize. sekize. sekiz. Heh. Ya üf yeter ya. Kum daha mı hızlı eriyor burada? Kum direkt ocakta eriyormuş. Neyse siz sen burada eri. O zaman şimdi biz taş toplamaya gidelim artık çünkü yani artık bir şeyler yapmamızın vakti geldi artık. Çünkü balta yok yani. Kocaman evimiz olmuş, baltamız yok. Hiçbir şekilde de olmadı. Tahta olmadı, o olmadı, bu olmadı. Tamam yani dedim. Artık bir baltam olmalı. Kazalım. Aa, bir de yanında ocak yapacağım için kaç tane olmuş? Bize yeter mi bilemiyorum ama artık gidiyorum yani. Çünkü artık bir balta yapmak istiyorum. Yemeklerimizi de pişirmemiz lazım. Koyun hanım bey neyse ne işte gel sen de öl. Pişmiş demirlerimiz. Ardından hemen crafting table'ımıza gelelim. Hemen bir fırın yapalım. Bir balta yapalım. Tamam. Ee, şimdi körük koruk nasıl yapacağız? Ya bu sefer de büyük orman mı istiyorsun? Arkadaşım sen benimle dalga mı geçiyorsun? Şaka gibi. Ay gece olmuş. Kapat kapıyı. Ya üf, bunu toplasaydım ya. Hemen toplayayım dışarı çıkıp. Koş koş ya. Benim karakter ne böyle? Mal mal koşturuyor. Ya lütfen olsun ya.
Ya bir zahmet olsun artık yani. O kadar uğraştım. Nereden giriyoruz eve? Evimin girişini mi? Ya düşmanlar doğacak şimdi, dur. Dur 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 dur. İşte ben hala meşale yapmadım evime. Neyse yaparız. Burada arkadaşlar kömürlerim bitiyor. Ya Allah'ım. Niye oduna dönüştürdüm ben onları? Neyse bir faydası olsun bari, iki tane sandık yapalım. <laughs> Ama bence ilk uyuyayım. Arkadaşlar ya cidden çok aptal davranıyorum şu oyunu oynarken ya. Öf. Neyse artık bir sandık ama sandıkımız oldu. Fırın şurada dursun. Fırın değil, ocak yalnız. Üç tane pişecek. Kömürlerimiz bitiyor. Help me. Burada sekiz tane daha varmış. Tamam. Sandıklar. Sandığımızı koyalım. Sandığımıza e, tohumları ben bu yatağı boyayamadım daha. Ee, bunları hmm. Akasya fidanı ne boka yarayacak? Koy. Koy. Hmm. Meşalemin varmış benim. Ben köyden almıştım. Evet. Tuğlamız. Ben bunu dekore edecektim en son. Dur bir dakika ya. Şunu da koy. Um, şunu da koy. Tamam, bu tuğlamızı nereye koyalım? Um, bu evimizin önünde inci tanelerinin incisini... Şaka şaka ya. Evet arkadaşlar, kanalımızın adına özel koyacağım da ben bunu nasıl çatıma koymak koyabilirim? Aa. Bir bitmediniz ya. Bir bitmediniz. Ben böyle kedime özel bir tane lakap bulmuşum. Bir bitmediniz ya. Pişmiş bu arada. Lütfen doğru yere koyayım. Camımı. Cam. İlk önce tabii ki buraya koyacağım. Burada yetmeyecek yine gariban gariban. Elimde üç tane daha vardı. Siz de pişin. Tam iyi altı tane toplamışım bu arada, tam tam oluyor. Evet, ben inci tanelerine özel incilerimi ay Hmm, buraya koydum. Üstüne de meşale koyacağım. Şaka ya. Üf. Bu camları aslında hiç yapmayacaktım. Ama etrafımdaki şeyleri görme konusunda çok ihtiyacım oluyor. Geceleri özellikle. Mesela insan dışı varlıklar doğduğu için. Hayır, kömürlerimin yanmasına izin vermem. Hmm. Ama şu yemeklerimizin de pişmesi lazım. O yüzden kömürlerimi yakıyorum. Cayır cayır. Şimdi dışarı çıkıp hemen kömürlerimi toplayacağım. Evet, gidelim kömür toplamaya hadi. Koşmak. Ah. Ama bu arada benim meşalem yok. Ama kömürlerim çok az geldi. Ne yapayım? Ya köydeyken toplasaydım keşke ya. Ama artık yani bıktım. Köyde yaşamak istemiyorum. Burada bir şey mi var? Aa! Evet, bir şey varmış. Benim, benim götüm yemedi buraya girmeye, olmaz. Ben girmem oraya. Ve bu arada canım bitiyor. Poğaça yiyeyim. Ya Allah'ım, benim Türkçem niye yok ya? Ekmeğe nasıl poğaça diyebilir bir insan? Üf, bir maden de yok ki. Ayı kadar madenler görmüştüm. Arkadaşlar ben köye mi gitsem acaba? Ama köyün yerini unuttum ki ben. Belki bulurum şansa. Gitti. Ya bir canavar bana ne oluyor? Zıpladım kanguru hopidik gibi ya. Ya oğlum niye zıplıyorum? Zıplamıyorum ben. Yeşilliğe geldik şükür artık yani. Soluk soluk çimenlerden bıkmıştım zaten. Bıkmıştım. Bıktım işte. <laughs> Arkadaşlar Türkçem yok. Bu video muhtemelen daha az izlenir. Çünkü bu bölümde hiçbir şey yapamadım ve ben bir maden bulup geliyorum. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi e, kömürler var. Ben onları alırım. Yanımda blok var galiba. Evet, ben bu kömürleri alacağım. Eh, bakayım bakayım bakayım. Evet, bloğum var. Çok akıllıyım. Şimdi. No, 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 no. Ben nasıl blok koyacağım? Bir kovam olsaydı bari ya.
Ne koyamıyorum. Ya ben onları düşürürüm ki oradan. Daha fazlasını alamıyorum. Hayır, kömür. Kömürü alalım arkadaşlar. Arkadaşlar help me. Kaldım burada. Evet, yardım ama toprak hanım. Efendim ilişti. Yetişti. İlişti değil. Artık Türkçe öğrenmelisin Zehra. O ayı kadar kömür yaşasın. Dın dın dın. Burada mutluyum yani. Çok mutluyum şu an. Ayı kadar kömür var. Evimi yalnız bıraktım. Ben oraya çıkacağım. <gasps> Başka var mı? Yok. Evet, bölüm çok uzun oldu. Ve ben ikinci bölüm de bitti. Görüşmek üzere. Hoppa, Gangnam Style.